Faslı hazandır bu. Aşiyanı dilde meskunuz. Rehi simurgda murg-ı Süleyman olan anlar bizi. Lafz ile hakikate erilmez. İlelebet bir deryadır bu. Kıyl-ı kalden azade, sahibi ilm-i irfan olan anlar bizi. İlmi hendese ve fen ile fehmedilemez ehli hal. Sırrı ilmi hakta divaneyi pinhan olan anlar bizi. Tac-ı tahta riayet pek makbul oldu alemde. Seyran-ı maverada ehli vefa olan anlar bizi. Varlık kavgasında teskin olmaz, bitap düşer bu gönül. Şeb-i Yelda'da noktayı nazar ile derman olan anlar bizi. Düştük bir alemi firkate. Ayar kim, yar nerede belli değil. Sermesti meclis-i fenada yaran olan anlar bizi.
Ehli dünyaya aldanma, kim dünü gün tebdil eder, ummana aşkta her daim devran olan anlar bizi. Bu baziçeden geçmek için kuyuya düşmek gerek. Ahval Züleyha'yı gördükte Yusuf olan anlar bizi. Bir sükûtu hayal içre bu ne gamdır ey Yusuf. Derdi bahri cihanda hem dert olan anlar bizi.